Baba seni seviyorum.
9 Eylül Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat ve ne bölümü?
Çevre mühendisliği.
Çevre Mühendisliği bölümü bizi bul. Gidiyordum müdürün yanına pıtı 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 hocam <laughs> diye.
Sonra dedi ki aa, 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 aa diyor. Tabii canım.
Nice.
Tabii canım ya.
Tabii canım.
Peki hala.
Ama yanlış bir cümle değildi.
Hala. Ben tam hiçbir şey düşünmüyorum derken her şeyi silmiştim. Ertuğrul şu an vazgeçilmez varlığım. Arkadaşlar Ertuğrul bizim...
Abi gidin ya, ne yapıyorsunuz?
<laughs> Tamam. Uykum geldi lan.
Bütün şeyler böyle pıtı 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 gelmeseydi.
Hele Dilara'yla ben o zaman <laughs> böyle çok kötüydü. Bir uyandım, Allah'ım inşallah yarabbim. Tanrım inşallah kapanır da doya doya kötüleriz.
DoDS.
Selamlar.
Selamlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün dedik ki <laughs> ama çok
Ne çeksek ne çeksek.
Aklımıza...
düşündük.
Tabii. Hiçbir şey de gelmedi.
Sonra dedik ki oturalım bari konuşmaya başlayalım. En kötü kendimizi falan tanıtırız.
Doğaçlama.
İkisiyle de en erken tanışan insan benim. Sıla'yla ana sınıfında, Dilara'yla birinci sınıfta tanıştık. Ha böyle çok aşırı o zamandan beri mükemmel arkadaş mıyız? Hayır. Arada bir 9-10 yıllık ikisiyle de görüşmemişliğimiz var. Ama 9. sınıfa geldik, Sıla'yla aynı okuldayız falan. Böyle Sıla, Süheyda, aa sen geldin.
Sueda.
<laughs> Daha geçen hafta görüşmüşüzcesine.
O zaman şeyden bahsedelim. Sıla ile bizim tanışmamız. Nasıl?
Şöyle Dilara ile biz birbirimizi tanımıyoruz. Zaten aynı lisede falan da okumuyoruz yani.
Ama ben ikisini de tanıyorum.
Baya hiç birbirimizi hani tanımıyoruz.
Biz bir MUN konferansı düzenliyoruz. Dilara da oraya katılıyor. İşte sonra o konferansa katılıyoruz hepimiz. Zaten ben organizasyonun takımındayım falan konferansı. Neyse. Zaten Sueda biz o zamana kadar görüşüyorduk zaten ama bu kadar yakın değildik.
Görüşüyorduk o zaman.
Çünkü Sueda'nın farklı arkadaşları var. <laughs> Sonra o konferansta Dilara'yı gördüm karşıdan. Dilara'nın kim olduğunu biliyorum. Yani Dilara diye biri olduğunu biliyorum. Ama öyle tanışıklığımız ya da muhabbetimiz yoktu hiçbir şekilde. Sonra konferansın olduğu gün karşıdan Dilara geliyor. Dilara böyle aa Sıla falan böyle aa Dilara. Hani öncesinde asla öyle bir arkadaşlığımız da yok.
İlahi bir şeydi. <laughs>
<laughs> Yıllarca ben hem Sıla'yla hem Dilara'yla ayrı ayrı arkadaşlık etmişim onlar bir araya gelmeden. Daha sonra onlar tanışır tanışmaz aynı dershaneye başlayıp beni dışladılar. Bir yıl boyunca ben bayağı hiç ortalıkta yoktum yani.
Biz Sueda ile birinci sınıftan beri arkadaş olduğumuz için birinci sınıftan 8. sınıfa kadar okullarımız değişse de hiç ayrılmadık. Hani sürekli illaki hafta sonları falan buluşuyorduk.
Yalan.
Çünkü dershaneye gidiyorduk.
Doğru. Bu arada bu hani biz aynı okuldaydık sonra biz aynı okuldaydık muhabbetleri kafanızı karıştırmasın. Şu üçlü dünyanın en çok okul değiştiren üçlüsü. Yani 3 lisede ayrı ayrı okul okumazsın.
Evet.
Sıla 4 lisede ayrı.
Ben de.
<laughs> Bir tanesi açık liseden en son bırakmış artık. Aa, sen de.
Diyorsun. <laughs> Ben okul değiştirme üstadıyım aynen.
3 lise artı açık lise. Çok iyi.
<laughs> Sueda'yı Atatürk Lisesi'nden ayrılmaya pat diye ikna etmiştim. Ama ben diğer okuldan ayrıldıktan sonra Sueda benimle gelmedi arkadaşlar. Sonra ben bir açık liseye geçtikten sonra üniversite sınavına Sıla ile hazırlandım ve Sueda'yı o zaman eledim.
Evet. Biz o zaman birlikte aynı dershaneye gidiyorduk. Bu arada hani Atatürk Lisesi'ni bırakıp gittikleri okul da leş yani.
Şimdi bunun hakkında bence biraz konuşalım. Atatürk Lisesi'ni neden bıraktık? 11. sınıfın ilk dönemi bitmiş.
Hayır, ilk dönem bitmedi.
İlk dönemi bile bitmedi. Bizim oradan karnemiz bile yok. Lanet olsun.
Biz yılbaşı tatili oldu. 1 Ocak'ta başka bir okulda başladık. Torbalı'dayız.
Sueda işte bak sınava gireceğiz, farkında mısın? Biz burada herhalde çalışamayacağız. Sınavlar çok zor. Sonra dedik ki hani daha böyle relax bir okula gidelim. Öyle daha sonra Dilara orayı da bıraktı. Ben orada kaldım mal gibi. Ama ben de gitmedim zaten. Kaydım orada duruyordu falan. Bizim zaten ortak dışarıdan oradan buradan bir sürü arkadaşımız var.
Evet.
Atıyorum benle Dilara'nın arkadaşı. Sonra Sıla'yla denk gelince onlar da arkadaş oluyor. Ya da Dilara'yla Sıla'nın arkadaşı benle arkadaş oluyor falan.
Artık biz de arkadaşız.
Dilara genelde ortak kümede.
Evet, sen bir şekilde tüm İzmir'i tanıyorsun yani.
Kim?
Sen.
Ay İhsan ilk benim arkadaşımdı.
Tam özür dilerim. Hayır, ilk benim arkadaşım birinci sınıfta.
Doğru.
Ama ilk yakın senin arkadaşın. Evet, biz yakın arkadaş değildik.
İlk yakın benim arkadaşımdı.
Doğru.
En samimi de benim arkadaşım.
Ertuğrul ilk benim arkadaşımdı.
Hayır, Ertuğrul'u yine ilk ben tanıdım ama ilk senin arkadaşın, doğru.
Hepsi ilk ben samimi olmuşum.
<gasps> Şu an bir şey fark ettim.
<laughs>
Ben insanlarla samimi olamıyorum demek ki. İşte her neyse toparlayalım. Şöyle bir şey oldu. İşte ben açık liseye gitmeye kafayı koymuştum ki çoğu arkadaşım da geçmişti. Ben üniversite sınavına hazırlanmayı hiç istemiyordum. Çünkü işte neymiş, yurt dışında okuyacakmışım falan filan. Okuyamadım. <laughs> Neyse. Şöyle bir şey kafama koymuştum. Aileme hiçbir şekilde maddi olarak masraf çıkarmadan kendim düzenli, planlı bir şekilde üniversite sınavına çalışacağım ve başaracağım bu işi diye. Sürekli evdeyim düşünün. Açık lise sınavlarına falan girdim ilk dönem. O kadar. Bayağı modlar düşüyor. Doğru.
Hatta o zaman biz görüştüğümüzde hep aklımdaki muhabbet şu. Ya Sueda ben hiç çalışmıyorum, nasıl olacak, ve gerçekten hiç çalışmıyordu.
Sueda ile şu olayımızı hatırlıyorum. Ben yine Sueda'yı yakınıyorum. Çalışamıyorum, yapamıyorum, işte o şeyi alamıyorum falan, verimi alamıyorum falan. Sueda beni azarlamıştı <laughs> otobüste. Onu hatırlıyorum. Ya artık kendi bir karar verip ama
Bir düzene oturtman gerek.
Harekete geçmen lazım.
bir şekilde bir düzen otur. Ya git benim dershaneme gel ya da Dilara'nın dershanelerine git. Gör birine yazıl artık falan. Bana böyle kızmıştı gerçekten. <laughs> Tamam falan böyle olmuştum gerçekten. Hatta 1 Ocak çarşamba.
Benim için.
Ocak'tan Haziran'da mı? Haziran 6.
Haziran'a kadar.
ay.
6 ay ben düzenli olarak şeye çalıştım. Üniversite sınavına.
6 ayda ilk bine girmek. İlk 600'e kaça girdin lan sen?
İlk
İlk 800.
İlk 800'e girmek.
742. olmuştu.
6 ay ben gerçekten.
Sonra üniversite sınavına girişimizi anlatmak istiyoruz. Çünkü hayat bizi asla kopartamadı arkadaşlar.
Aynı yere denk geldik.
Gerçekten sürekli her yerde birleştirildik.
9 Eylül Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat ve ne bölümü?
Çevre mühendisliği.
Çevre Mühendisliği bölümü bizi bul.
Beni bulmuşlar zaten orada okuyorum.
Ki dil sınavına girdiğimizde biz aynı sınıftaydık seninle. Sen önde uyuyordun. <laughs>
Evet, ben o kadar umursamamışım ki dedim hani ben uyuyacağım, Sıla beni çıkarken kaldır.
Aynen.
Gerçekten uyudum.
Üniversite sınavında uyumazsın ya.
O kadar şey yapmışım ki bilinçaltımı, ben Amerika'da okuyacağım.
Ama umurunda değildi.
Sınavı hiç umursamamıştım. Ama öyle olmadı. Sonra üniversite sınavına girdik, çıktık, bitti. Sonuçlar
Sonuçlarımız açıklandı.
Ama bir rahatladık.
açıklandı.
Ben çok rahatlamıştım.
Ben rahatlamadım.
Neden rahatlamadım?
Yani öyle çok iyi geçmemişti.
Ben de rahatlamamıştım çünkü hala Amerika'ya gidip gitmeyeceğim belli değildi.
18 bininci olduğum bir rüyam vardı. Bir uyandım. Allah'ım inşallah ya Rabbim ne kadar kötü geçmişse. Bak tercih dönemimiz mesela bildiğiniz kötüydü.
Bir dakika.
Kötüydü. Bence de kötüydü.
Çok kararsızlık çünkü. Anne sürekli benimle dalga geçiyordu, hatırlıyor musun?
Evet.
Sueda asla karar veremiyor diye.
Çünkü şöyle oluyor. Bak şimdi. Her geldiğinde işte tercih için haliyle fikir danışıyoruz birbirimize falan. Süheda geliyor. Ya ben sanırım sanat ve sosyal bilimleri okuyacağım. O bayağı kafama yattı, araştırdım falan. Bir hafta sonra bir daha buluşuyoruz. Ya hukuk ama uluslararası ilişkiler falan böyle bir şeyler söylüyor. Sonra bir daha geliyor. Ya bilmiyorum psikoloji falan da içime sinmiyor değil hani falan diye böyle 10 kere falan tercih döneminde fikir değişti.
Psikoloji.
Annem de diyor ki Süheda karar veremeyecek bence <laughs> falan diye.
Pes.
Bu arada aranızdaki en kararlı kişi benmişim demek. Direkt yani şey işletme, işletme, işletme.
Evet, işletme.
<laughs>
Ki sen seviyorsun da şu anda falan.
Sıla'yla o ara biz İstanbul'a gitmiştik.
Evet.
Üniversite bakmaya.
Neydi o otobüs şirketi? Öz neydi?
Allah kahretmesin.
İstanbul Kalesi.
İstanbul Kalesi. Ay.
İstanbul Kalesi sponsorluğunda.
Ben şimdi şöyle oluyor. Ben dedim ki Nilüfer'le gidelim ya da işte Pamukkale falan bilindik. Ne 90 lira falan. Böyle bakıyoruz işte 60 liralık bir otobüs bileti. Hayır neyse sonra bindik.
Neyse. Şimdi ben önce kendimi savunmak istiyorum. <laughs> Önce çürütmelerim, sonra argümanlarımı sıralayacağım.
<laughs>
<laughs> Gerçekten benim aklıma bunlar gelmemişti yani.
Evet fark ettim geldi.
Bilseydim tabii ki de ben de istemezdim. Yoksa 60 lira 100 lira daha verebilirsin yani bunları yaşamak için. Hatta gider uçakla gidersin.
Bence de.
Gece oldu. Uyuyacağız. Ayağımın altında bebek yatıyordu.
Aa.
<laughs> Hani böyle koyarsın ya çantanı şeyin altına, koltuğun altına, hani öyle gidersin. Kadın bebeğini koymuş. Ama yere de çocuk yatırmazsın ya yani.
Neyse oradan döndük İstanbul'dan ve kafamız zaten karışık, daha da karışık ama ben mesela işte gezdiğimiz okullardan sonra benim aklım biraz İstanbul'a yatmıştı ki ben İstanbul'u çok kalabalığa ve işte dar, kalabalık, sürekli hareket, stres falan olaylarına gelemeyeceğimi düşündüğüm için İstanbul'da hiç düşünmüyordum öncesinde.
İyice kafamız karışmış.
Ama sonra işte aklıma bir böyle Bilkent şeyi düştü. Ne denir ona? Damlacı. Ne denir ona? Pıtırcı. <laughs> Sonra dedim ki babama daha bir tercihlerin kapanmasına 3 gün falan var herhalde.
Dedim baba koş hadi Ankara'ya gidiyoruz Bilkent'i görmeye. <laughs> Gerçekten de kalktık gittik. Babam da Allah razı olsun cidden gelmiş yani. Sonra o zaman işletmenin dekan yardımcısı olan hocayla görüştüm. Örsen Örge'ye buradan <laughs> sevgiler ve saygılar. Yani adam resmen konuşması direkt o kadar etkilemişti ki beni. Direkt dedim ki ben burayı yazacağım ki ilk tercihim Bilkent işletmedir. Döner dönmez tercih listesi yaptım sanırım ben Ankara'dan önce. Keşke düşünseydim biraz daha ya.
Benim tercihlerim çok komikti bu arada.
Bazen öyle diyorum. Evet senin bayağı komikti. Ben falan gülmüşüm.
Hani gelmeyecek olanlar zaten vardı da. Ben aslında İstanbul olsun istiyordum. Bu arada Koç işletmede olsaydım herhalde şey yapmazdım. Ben neden yazmadım? Bilkent'le Koç'un arasındaki ücretler çok farklıydı yani. Koç Bilkent'in 2 katıydı.
Bir şey söyleyeceğim. İstanbul'da bir devlet üniversitesinin işletmesini yazsaydın.
Şöyle,
Niye yazmadın? Niye onu üste koymadın ya da?
Zaten Bilkent'ten geçerken oralara yatay geçiş yapmayı düşündü.
aynen ben Marmara'ya geçmeyi düşündüm.
Fransızcası falan geliyordu direkt.
Fransızca yok, Almanca geliyordu. Almanca geliyordu ve Almancadan hiç hoşlanmıyordum. Fransızca da geliyordu ama Fransızca var mıydı? Ama ben yine de neden oldu bilmiyorum. İzmir'e geldim.
Bence direkt yurt işi sana göre değil. Yani ne olursa olsun.
Bence de yurt işi bana göre değil.
İstersen en lüks yurt olsun sana göre değil bence.
Yine de benim özgürlüğümü kısıtlıyor.
Çok da öyle yani.
O da değil bence. Sen yurt kavramına uzaksın bence. Şey, yapı olarak.
Evet, bence de. Bence de.
Aynen.
Yani anlayacağınız çok çelişkili bir hayatımız varmış arkadaşlar.
Gitmedi.
Ay ben burnumu silebilir miyim?
Oradan buraya sürüklenmeli, bol gezmeli, eğlenmeli bir hayat. Bu arada ciddi şekilde para biriktirmemiz lazım. Çünkü biz Amerika'ya tatile gitmek istiyoruz şu anda gerçekten. 5 Mayıs. Allah'ım.
Tanrım!
Bütün güzelliklerin, iyiliklerin 5 Mayıs'ta bize gelmesini rica ediyoruz. Bütün evrenden gerçekten.
4 Mayıs'ta bütün iyilikler ve güzellikler bana geldi.
<laughs>
Yani hayat size ne getirir bilemezsiniz. Hayatınızdaki en küçük bir değişiklik bile hayatınızın geri kalan tümünü etkileyebilir.
Evet.
Bütün şeyler böyle pıtı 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 gelmeseydi asla bugünkü bu üçlü olmayabilirdi arkadaşlar. Arkadaşlar
Aa, bu arada ismimiz değişti, fark ettiniz mi?
Yani umarım fark edilecek şekilde düzenlemiştir YouTube her şeyi.
DoDS.
Bu arada arkadaşlar <laughs> şuradan abone olmayı, beğenmeyi işte falan unutmayın. Oradan tıklayın siz zahmet.
Bizi takipte kalın.
Evet. Görüşürüz.
Ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao.
Ciao bella, ciao ciao ciao, seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior.